Işık hızında komboları, şifreleri çözememe challenge videomuza sen de hoş geldin canlarım. Çok pahalı kartları birlikte bugün almaya çalışacağız yine. Yine bir sürü para harcayıp beş milyon almak için bakalım ne kadar uğraşacağız. Serilerin devamını gelmesini istiyorsan aşağıdan abone olabilirsin. Biraz artık trajikomik olmaya başladı günlük combo kartlarımız. Biraz da eleştiri olsun. P R Team'deyim. İlk combo kartımı söylüyorum bugünün canlarım. Mantıklı gelen alsın, pahalı gelen almasın. İlk combo kartım canlarım. Biraz aşağı iniyorum. Biraz aşağı indiğimde Security Team benim ilk combo kartım oluyor. Mantıklı gelenler alsın. Çok geliştirmeyenler alabilir. İkinci combo kartım canlarım. Bu sefer Markets'tayım. GameFi Tokens diyor. GameFi Tokens mantıklı gelenler yapıştırabilir. Şu an pahalı gözükmüyor ama belli de olmaz kimler için. Ve üçüncü combo kartım. Bu sefer legaldeyim canlarım. Sıra sıra gidiyoruz. Lisans Asya. Bunları da mantıklı gelen alabilir. Çok pahalı gözükmüyor. Eğer çok geliştirmediyseniz bugünkü kombosu mantıklı olabilir. Mantıklı olanlar yapıştırsın. Komboları ilk kimler açtı çok merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazarsın. Akşam gelecek Rocky Rabbit Enigma'da da görüşmek üzere. Çok önemli Hamster Kombat'la ilgili de video yayınladım. Kartlara koydum.